Biz geldik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Pinky'yi süslüyoruz. Canım Pinky'm. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Pinky'nin psikolojisi biraz bozuktu. Aylar önce çalınmasına rağmen hala daha bu psikolojiyi atlatamadı. Ben de hemen onu güzelleştirmeye ve bakım yapmaya karar verdim. Ve hemen Pinky'yi güzellik masamıza oturtturdum. Güzellik masamız çok güzel değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın güzellik masamıza Pinky'yi oturtuyorum. Yani daha doğrusu kucağıma oturtuyorum, tamam mı? Şimdi bizim nelerimiz var, tamam mı? Şimdi bizim mücevherlerimiz var. Ondan sonra çok tatlı bir aynamız var. Böyle makyaj malzemelerimiz var. Ve arkadaşlar Pinky'ye de sürpriz olacak. Bunları hiç görmedi. Ve bizim taçlarımız var. Arkadaşlar bu sana sürpriz Pinky. Lütfen. Tamam mı? Tamam.
Hmm.
Şimdi Pinky'mizi güzelleştireceğiz. Gel bakalım Pinky. Hmm, aslında sana makyaj yapmamalıyız. Sen daha bir çocuk değil mi arkadaşlar? O yüzden tamam, ona makyaj yapmayacağız. Ve onu ne yapacağız biliyor musunuz? Sadece sprey sıkacağız. Yüzü güzel gözüksün diye. Hmm. Tamam. Oldu. Kendime de sıkayım. Pinky güzelleşsin de ben güzelleşmeyeyim mi? Güzelleşeyim. Şimdi Pinky'ye sadece birazcık ışıltı sıkacağım. Sadece onun tatlı burnu falan böyle güzel güzel gözüksün diye. Tamam mı?
Hmm.
Pinky, iyisin, iyisin. Heyecanlanma. İlk defa sana böyle bir makyaj yapılıyor. Haklısın. Işıldadı. Çok güzel oldu bak. Mis gibi kokuyorsun Pinky. Yani hep öyle kokuyordun ama şu anda daha mis gibi kokuyorsun.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar ama ona gene de hafif bir makyaj yapacağım. Pinky zaten pembe ki. Pembe pembe de gözükmez. Tamam o zaman yapmayacağım. Sadece ama Pinky'nin kirpikleri de yok. O Pinky. Tamam o zaman biz sana hiç makyaj yapmayalım, tamam mı? O zaman biz sadece Pinky'ye mücevher takalım. Şimdi, aklımda çok güzel mücevherler var. Şimdi diyeceksiniz ki papyonu var Pinky'nin. Arkadaşlar papyonu sökemem Pinky'nin çünkü papyonu onun her şeyi. Kız olmasına rağmen hep papyon takmak istiyor. O yüzden bütün kıyafetleri papyonun üzerine giydirmeliyiz ve papyonun üzerine takıları takmalıyız. O yüzden de takıyorum işte. Hemen takıyorum hatta bir dakika. Pinky'nin, Pinky'nin biraz boynunu zorlayacak bu takı. Birazcık boynu. Sence, sizce... Aa, tamam bu olmaz, böyle duracak. Tamam. Tamam arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Tamam Pinky şimdi çok tatlı oldu ve ona bir tane daha kolye takmak istiyorum. Bu kolyeyi takacağım. Şunun tatlılığına bakın. Hep böyle pembe, hep pembe seçiyorum çünkü hmm, pembe ona çok yakışıyor.
Hmm.
Kendi de pembe olduğu için sanırım.
Arkadaşlar şimdi hemen Pinky'mizin ikinci kelebek kolyesini takıyoruz. Ve ikinci kelebek kolyesi de... Oo, bu biraz zormuş takması. Tamam. Biraz uzun dursun diye en sona takacağım. Evet. İşte Pinky. Papyonun olsa da çok güzel durdu bence. Dur papyonu şöyle çıkartıp yeni bir tane yapayım. Oh, inanılmaz olmadı mı? Baksanıza şuna. Harika oldu. Papyonu ve kelebeği. Sen de beğendin değil mi? Evet evet ben çok bak zaten burada ne yazıyor biliyor musun? Yine çok güzelim. Oo, sana okumayı öğretmiştim Allah'tan. Tamam şimdi arkadaşlar Pinky'ye bir tane de bileklik takacağız. Ama Pinky'nin bileklikler bileğine olacak mı? Evet oldu. <gasps> Oo, hem de çok güzel oldu. Şuna bakın. Harika durdu Pinky. Harikasın. Gerçekten muhteşem oldun. Şimdi sadece seni giydireceğiz ve ondan sonra tacını takacağız, tamam mı? Aa, küpe. Bu harika kulaklara bir küpe takmalıyım. Hmm. Sana nasıl bir küpe takayım Pinky? Aa, şundan takayım, canın acımasın, tamam mı? Çünkü bunu takmak için e, kulağının delik olmasına gerek yok. Şimdi bunu hmm, bunu nasıl takacağım? Evet, bunu böyle takacağım. Wow! Serseri oldum Pinky. Tamam, kulağının böyle durması gerekiyor ki küpe güzel dursun. Güzel durdu değil mi? Arkadaşlar yorumları mutlaka yazın, tamam mı? Şimdi Pinky'mize hemen kıyafet seçip geliyorum. Beni burada bekleyin. Sen de burada bekle. Ve işte Pinky'nin kıyafeti. Kıyafeti çok güzel değil mi? Her şeyiyle biraz uyumlu olmasını istedim. Pembe bir şey seçmedim bu sefer Pinky içinde kaybolmasın diye. Hmm, tamam Pinky, sakin ol. O kıyafet giymeye pek alışkın değil. Sadece bugün süslenme günü. Tamam, diğer günler giymeyeceksin. Sakin ol. Evet, evet, evet. Kolunu sokalım. İşte. O Pinky giyindi arkadaşlar. Hadi seni ayağa kaldırıp arkadaşlarımıza gösterelim. Hmm, elbise abiye gibi olmadı mı sizce de? Upuzun, şuna bak. Pinky'nin haline bakın arkadaşlar. Tamam tamam tamam, kollarını sıvıyorum, sakin ol. Arkadaşlar şuna bakın. Pinky tam bir rockstar gibi olmadı mı? Bence oldu, evet. Dur bekle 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 bekle. Kol, merak etme, bilekliğini göstereceğiz. Sen tam bir rockstarsın hmm. kızım. Harika oldun gerçekten ama buna alışma, tamam mı? Çok fazla makyaj ve çok fazla süslenmek yok. Merak etme, seni artık giydirmeyeceğim de ama bugün süslenme günü ve yere kadar uzanan elbisenle sen harika görünüyorsun. Bakayım.
Arkadaşlar sizce Pinky'nin morali yerine geldi mi? Bence geldi. Baksanıza yüzü bile gülüyor. Merak etme, tamam. Sana birazdan mamanı da vereceğim. Hatta şimdi vereceğim. Sana kocaman proteinli bir bal vereceğim. İşte şimdi dünyanın en mutlu ayısı oldu arkadaşlar Pinky. Ve gerçekten şu mutluluğa bak, gözlerini okumuyor mu? Tamam, birazdan içeceksin arkadaşlar, bay bay yaptıktan sonra. Arkadaşlar biz sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bakın Pinky de öyle söylüyor ve Pinky bu videoyu çok beğendi gerçekten. Ama ım, acaba bundan sonra Pinky videolarımız olsun mu? Onu da lütfen yorumlarda aşağıya yazın. Bu arada dış sesin sesini merak edenler için söylüyorum. Dış sesin sesini hala bulamadık. Minecraft evrenine girip onun sesini bulduğumuz videolar için takipte kalın. Bay bay.